Hiç düşündünüz mü Kibar grubunda nedir bizi biz yapan? Geleceği, başarıyı, hayatı bizim yapan. Bugün Türkiye'nin en büyük sanayi grubu olma yolunda ilerliyoruz. Yaptığımız her işte ben değil biz diyoruz. Sadece bir marka değil, aynı zamanda aileyiz diyoruz. Başarı kadar hayatı da paylaşıyoruz. Çünkü biz işimize kalbimizi koyar, bir olmanın gücüyle çalışırız. Başarılarımızla geleceğe iz bırakır, yenilikçi bakış açımız sayesinde değişime yön veririz. Biliriz ki farklılıklarımızdır aslında bizi güçlü kılan, gücümüze güç katan. Kendimize, müşterilerimize ve çalışma arkadaşlarımıza duyduğumuz güvendir bizi biz yapan. Bu başarı hikayesinde inanmanın, birlikteliğin, biz olmanın gücü var. Çünkü birlikten başarı doğar.
Biz birlikte güçlüyüz.